İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün biraz kutu kıracağız. Bakalım neler alacağız. Önce şu üstümüzdekileri boşalttık. Biraz para alalım. Bakalım hangi kutular var. Akara Box. Old Dragon'lar olmaz. Akara, Challenger, bir Force Chest, Legend Random, Challenger. Bakalım. Eternal Chest. Bu galiba bizim alacağımız. Bir tane alıp bakıyorum. Evet. Tamam. Bundan alıp kıracağız. Evet. Bir 60 milyon verdik. Bunu 20'ye tamamlayalım. Ve sonucunda neler çıkacak hep beraber görelim. Çıkan itemleri de basmayı düşünüyorum direkt. 8 milyon var. Evet. Burası da aldık. 5 tane daha alalım. Pazarıma SC yoktu. Direkt aldık ama. Neyse, ortalama 180 milyon gibi para harcadık. Bakalım bunlardan ne çıkacak? Ne yapabileceğiz? Sonuçlar ne olacak? Evet, bir göstereyim. Giga Akara Box atabiliyor. Ronstar artı 5. KC'ler, Trinalar, artı 6 Roller itemler, artı 5 Castellan silahları, Draki Pendant, artı 5 Trial set, Bronze set, Mithril set. Güzel. Bir kırdıralım bakalım neler alacağız. Tek tek kırdıracağım bakalım. Totem yapacağım. Güzel. İyi. Bu itemleri de basacağız. Bunlardan bol bol atıyor ya. Evet, Sepa. Sepa. Trial. Determinant. Şu gözlem.
Son 3 kutu direkt kırdırdım. Atan itemler. Tek tek kırdırsam daha iyiydi. Evet, busumuz var mıydı? Şurada mitril 7'miz vardı daha önceden bastığımız. Biraz karga tulumba oldu. Yok, hemen bakıyoruz. Şunu şöyle atalım. Evet, buz fiyatları da arttı arkadaşlar. Ona göre. Şimdi artı 5 olanlara bir bakalım. Evet. Şunu şu payı yakmalık olarak atıyorum. Şimdi mitrili artı 6'ya attım. Yandı. Bronzu atıyorum. Bunu atayım. Şurası biraz yansın. Attım. Şunu artı 6 geçmesi lazım artık. Evet. Şimdi şunu artı 6 6'ya atıyorum. Sonra şuradan sırayla basacağım. Önden şunlar. Deli gibi yanıyor. Raptor geçer. Geçmedi. Dragon. Şöyle 9'a koydum. Geçti. Evet, sırada bu var. Atıyoruz. Geçmedi. Raptor'u atıyoruz. Buz koyuyorum. Koymamış gibi gösteriyor. Artı 6. Şöyle. Bir tane şundan. Bunu artı 7'ye atacağım. Geçmezse bunu artı 6'ya. Geçti. Başka bir şey isteseydim keşke. Evet, attık. O da geçti. Bunlar 8'e atacağım ya sonunda. Raptor da 7 idi galiba. <laughs> O da geçti. Ha yok, artı 6'ymış. Neyse bu da 7 olur ya. Alta bak. Ya arkadaş istesen olmaz. Şunu atalım. Bu yanacak. Şunları bassaydım.
Şunu bir daha yakıyorum. Şunu şöyle biraz yanıyor maşallah. Artı 6'ya atıyorum yani bak 7'ye değil bakın %50 şans. Geçti. Buna Trina kullanmaya gerek var mı? Trina ne kadar? Hızlıca bakalım. Şurada artı 5'ler var. 1 GB. Trina daha pahalı herhalde. 86. Buyu var. 114. Trina daha pahalı. Artı altından. 7'si ne kadardır acaba? Neyse bir bakalım. Bunun sonucu ne olacak? Bunların hepsi 7, 6, 7. Bir tane Tiger atalım. Bir Tiger daha atalım. Sonuçta 7 atıyoruz ya. Yani %20 şans da. Güzel. En azından şu an 180 milyon çıkmıştır herhalde şununla diye düşünüyorum. Belki fazlası çıkmıştır. Neyse bu da kalsın. Şunlar da kalsın. Bir sonrakinde bunları yakmalık olarak kullanırım. Blue Dragon'u da. Daha iyi bir görsel çıkar diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Ya sikeyim burayı da resmen ata ata amına.
Aldım seni.
Geri gel, arkam bir daha atacak. Şurada kal, dipte kal. Arka yola vuracağız, bekle. Arka onların respawn'ına geliyor. Önüne 70 yürü. Yürü. Yürü yürü. Vur. 60'ın da geri gel sonra. Bekle. Koş aynı yere 60 açık yürü. Yürü. Novan açık yürü, durma yürü. Okçulara doğru durma. Pot bas. Pot bas yürü. Sağ koridor gelebilir. Önüne düz yürü sen. Sağ koridora dön 60 vur. Yan da vur kafana doğru. Tepeye kal attı. Yan da vur. Atmamış. Geri gel. 60 mı amına? Kill nereden geldi?
İki kişi
Şurada kaldıran var. Teklesene şunu. Koridora koşuyor sonra. Freni bas. Gel benimle. Yürü. Aytaç abi şuraya tepeye alayım da şurada kalsın. Bekle bir tur es yap. Gel yürü benimle. Önüne 70 yaklaş. Devam et. Birliğe doğru 60 açık yürü. Vur. 45 at, arkasına koşacağız. Bekle. Koş 70. Dağın dibine doğru. Vur. Yanına doğru vursana dağın dibine doğru buradan. Hadi lan. Düştü benim amına.
Kesti beni.
Kalk kalk kalk. Aldım Mustafa.
Kafana kal atıyor.
Kal atacağım. Attım, atmadım. Bekle çıkıyorum. Demek ki vurduğun yere doğru dön.
Aldım Berkay'ı.
Attım ben kal attım.
Lan Aytaç var ya.
Stafla şunu. Stafla şunu. Stafla. Dön oraya doğru sonra yürü koridora 60 açık yürü önüne. Yürü. Vur. Ma yürü. Dağın dibine doğru. Sollu dağın dibine vur. Geri gel sonra. Ne yapıyor amına staff? Dön oraya 70. Yürü. Sol dibe doğru. Vur. Geri. Abi şu BF'yi gram sevmiyorum ya. Amına kodumun yerinde.
Mert de mi öldü?
Aç teleport 1'i. Teleport 1'i Nova yer aç. Daha Aytaç abi siz siksen ölmez. Oğlum bekle, aç teleport 1'e 70. Kafaya. Geç vur 60 da vur. Vur 60'ı da. Okçuya doğru. Dağın dibine doğru. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Restore siliyorum. Grutton'a kaçın lan. Ah be.
Be, şey, araya kaçırdım.
Atlayıp kaçmayı denesene.
Geçti. Kaçtım kaçtım kaçıyorum. Hemen sikeyim.
Atlayacağız direkt gel. Kafaya direkt. Hafif şuraya bak. Hafif şuraya çevir ekranı benim olduğum yere. Benim olduğum yere çevir ekranı hafif. 70 vuracaksın B1'e. Ağacın dibine doğru biraz. Tamam güzel.
Ne yapıyorsun?
Geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Yok Aytaç abi bir iki adım geriden oynayacaksın. Ölmeyeceksin sen. Aldım Priest'i. Bekle kal.
Ben oynayayım olmadı.
Bekle.
Sen itemlisin.
Tamam kanka sıkıntı yok. Bekle. Yürü önüne 70. Vur. Böyle 45 vur arkasına. Böyle 45 vur. Düz koşacağız. Bekle. Düz koş. Çifte yaklaş 60. Durma sen ileri doğru yürü. Sağ dibe birliğe koş 60. Çifte devam et 60. Vur. Bir daha yürü sonra aynı yere 60. Sol ortaya birliğe 60. Okçuya vur. 70. Yan da vur oraya. Aytaç abi kalat.
Aldım seni.
Bekle.
Başıma şey geldi kaç.
Kal atacağım. Bekle. Attım kal direkt arkana respana doğru 70. Geri gel geri gel geri gel. Pot bas geri gel. Presti alacağım ben geri. Amına kodum Mert. 3 gün sonra hel attın orada. Niye yarram ne yapıyordun gene? Kitmedin ama.
Nereden?
Bekle freni bas.
Can çekiştim.
Or onu abi.
Gel önüne 70 vur. Yan da vur. Yarram. 3 gün sonra 10 aldın ama. Yandan sonra geri gel. Dön aynı yere stafflı. Koş ortaya 60. Devam et durma yürü. Novana çık yürü yürü. Yürü sola 60 vur.